Nasılsınız? Ben Kore'ye uçuyorum. Çok heyecanlıyım. Bu benim aktarmam. Şu an Riyad'dayım. İlk uçuşum çok zordu. Ama şu an bütün uçak Koreli dolu. Çok mutluyum. 10 saat sürecek uçuşum. 10 saat sonra görüşürüz. Uykusuzluktan mı çökmüş ya? Direkt bir şey alerji yaptı. Yanımda kimse oturmuyor. Önce bitki çayı var mı diye sormaya gittim. Bitki çayları yokmuş. Kahve verdiler. Bir de kahvaltı kaçta diye sordum. Çünkü belki birkaç saat daha uyurum diye düşündüm. Herhalde aç olduğumu düşündü, bana cips verdi ve crunch gibi bir şey verdi. Tatlı hostes. Sevdim. Uçak hava yollarını sevdim. Güzel hava yolları. Merhaba, nasılsınız? Video biraz yarım oldu ya. En son uçakta çekmiştim. Ondan sonra her şey çok karıştı. Çok komik. Öncelikle beni gümrükten sokmadılar. Polis karakoluna gittim. O kadar insan içinde bir tek beni karakola götürdüler. Ya sebebini biliyorum da yani. Biraz ofansifti. Neyse, sicilim artık temiz değil demek ki. İyi tarafından düşünelim. Girdim, sonra bavulum yok. Bavul Riyad'da kalmış. Geldim hemen hostele, eşyalarımı koydum ve koşa koşa kıyafet almaya gittim. Ve öyle bitti yani. Çekilecek bir şey yoktu. Genelde böyle ağlamalı, zırlamalı ve kıyafet aramalıydı. Bu üstümdekileri Kore'den aldım. Çok acınma gibiyim. Pijamalarım falan çok tatlı. Pantolonum. Aslında kıyafetler beklediğimden daha kaliteli ve çok uygun fiyata aldım. Yani bu üstümdekini 10.000 Kore won'una aldım. Yaklaşık yani 8 dolar gibi bir şey oluyor. Bir 1000 won 80 centti dün baktığımızda. İyi, hiçbir şeyim yok. Alerji oldum. Muhtemelen uçakta yüzüme bir şeyler kremi aldım. Gece çıktım, güneş kremi aldım. Uçağın verdiği diş fırçasını kullanıyorum. Bavulum gelmezse 3 gün falan vloglarım böyle olacak. Bugün de çıktım hostelin etrafında gezeyim diye. Hostelimin arkasında saray var. Çok güzel. 10 numara. Çektim zaten. Koyarım. Güzel yani. İlk günüm olmuyor. Teknik olarak ikinci günüm oluyor. <clears throat> İlk izlenimimi hemen söyleyeyim. Komiseri sevmedim. Hiç soruyorum hani nedir problem diye, söylemiyor. Ben biliyorum problemin ne olduğunu. Ben burada kalacağım süre kadar değil, sadece ilk 3 günüm için bir hostel kaydı yaptım. Ondan sonra arkadaşıma geçeceğim. Ama onu yazmadım. O yüzden hani Neden yazmadığımı merak ettiler. Bavulumu geri almak için konuştuklarım, uçuş yetkililerini sevmedim. Onun haricinde metroya bindim. Metroya bindiğim andan itibaren o kadar fazla Koreli ile tanıştım ki dün. Kore'ye gelip de Korelilerle tanıştığı için şaşıran kaç insan var? Hepsi çok kibar. Yaşlı bir amcayla tanıştım. Direkt şey oldu işte, nerelisin? Koreceyi nereden öğrendin? Çok az konuşuyorum ama diyor ki ya, çok güzel konuşuyorsun. Türklerle kardeşiz, kardeş ülkemiz. Onlar bize yardım etti. Anlatıyor. Kore'den biraz bahsetti. Biz çok işte durumumuz kötüydü şöyle böyle. Son şey kartını verdi. Dedi ki başın sıkışırsa gel. Söyledim ona bavulum yok, kaldım diye. O da dedi ki başın sıkışırsa gel dedi. Kartını verdi. Eşi çok tatlıydı. Ya, genel olarak çok tatlılar. Hosteldekiler yardımcı oldu. Onlar çok tatlı. Hemen nereye gidip hemen kıyafet alabileceğimi söylediler. Zaten otomatik Myeongdong'a gittim.
Yarım yok ya. Düşünsene videoda böyle konuşuyorum.
Genel olarak insanlar çok tatlı. Yani süper. On numara. Ben buradan geçer miyim? Yok, geçemem. Ben bunun niye yapıldığını biliyorum. Saraya saldırılmasın diye. Yani düşünsene elinde kılıçla insan geçerken. Çünkü Koreliler çok uzun, yani bunun gerçek olma ihtimali yok. Tahminimce kralın kapatması olamazdım. Çünkü sarayda kaybolurdum. Ya da dışarıdaki kafelere gitmeye çalışırdım. Sonra vururlardı kelleme. Bence burası hizmetçilerin falan kaldığı yerler. Ya da mutfak depo. Yazmadıkları için içgüdüsel bilmem gerekiyor. Hop, burası sarayın bahçesi. Böyle saray kocaman devasa. Çok güzel değil mi? Bence dizilerde izlediklerimizden daha güzel. Dışı böyle bahçesi. Ama ben bunu bir dizide görmüştüm galiba. Hangi diziydi?
Hemen şurada bir kafe var. Bunlar şey mi acaba bu hayvanlar? Takvim hayvanları mı? Aynen. Zoomlanmış hali. Çok güzel. Şimdi Secret Garden'a gideceğim.
Lotus flower in full bloom. And according to some records, King Jeongjo, the 22nd ruler, often enjoyed fishing at that balcony over there, accompanied by his officials who stood surrounding the pond. Whenever the king caught the fish himself,
Sadong'a geldim. Güzel. Her şey çok güzel.
Hi.
Hi.
This is a natural cactus. I will like to smell this scent.
Aşağıdaki evler güzel. Bunlar ev değil, muhtemelen restoran. Ama şöyle baktığın zaman yukarıdaki binaların düzgünlüğü. Sonra böyle dön. Güzel yani.